Herkese merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Sıla güzelliğiyle hepimizi büyülüyor. Ama artık böyle mutlu ve güler yüzle çekilmiş resimlere inanmaz oldum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Bu fotoğrafta Sıla değil Seher karakteri var. Çünkü boynunda kolyesi var ama elinde yüzük yok. Seher dosyayı görmüş ve Yaman'ın kendisine güvenmediğini öğrenmiş olabilir. Tabi bu ilerleyen bölümlerde olacak. Akşamları heyecanla ekranın karşısına oturuyoruz. Ama bütün enerjimizi emdiniz. Hepimizi depresyona mı sokmak istiyorsunuz? Yaman gerçeği öğrense bile bizde izleyecek ne keyif ne de enerji bıraktınız. Acilen senaristin kalemini düzeltmesi gerek. İkbal ve Zuhal'i zeki yazarken Yaman'ı böyle kandırılması kolay, saf bir adam gibi yazmayın lütfen. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.